Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz ve bugün yine bir Minecraft videosuyla daha beraberiz. Bugün datapack ekledim yine ve üstümde gördüğünüz gibi otuz iki işte ekmek falan, işte taş eşyalar, torch falan filan var elimde. Neden? Çünkü starter pack diye geçiyor bu datapack'in adı ve işte direkt size taş eşyalarla falan başlatıyor. Bu güzel bir şey benim için. Çünkü dediğim gibi ara ara zaten oyunu bitirmeye çalış-, hatta her zaman oyunu bitirmeye çalışıyoruz her videomuzda falan. Ee, işte bu bizim için iyi bir şey yani. O yüzden ben de ekledim. Bakalım dedim nasıl olacak eğer böyle başlarsak. Hiç uğraşmadan direkt neler yapabiliriz falan filan gibisinden. Ve hardcore'dayım. Ölürsem o video biter. Söyleyebileceklerim bu kadar şimdilik. Şimdi arka tarafta çok bir heyecan bir şey yok. O yüzden böyle dağlara doğru gidiyorum ve bir sürü de tabii ki koyun buldum. Ve bunlar yatak için çok önemli. Direkt baltayla öldüreyim ben bunları. Çat, sen gel. Sen gel. Hayatta kalmak için mecburen. Ve Ender Dragon'ı öldürmek için. Kanka kaçma. Heh. Şöyle sekiz ve şöyle dokuz. Çok iyi. üç tane yatağımız olmuş oldu böylelikle. Şunları hatta yiyeyim şimdilik. Devam edelim ve gravel çıktı önümüze. Güzel. Gravel'dan tamamdır, çıkardık. Kaç tane çıktı lan? iki tane çıktı. Hadi üç yapalım. Belki yay falan da al-, alırız. Aynen. üç tane yaptık. Şimdi nereden gidelim? Birkaç tane de şöyle taş kazayım giderken yolda. Ne olur ne olmaz yanımızda bulunsun. Şöyle şunları alsam yeterli olur muhtemelen. Okey. Ve şu aradan mı gitsek yoksa dağın tepesinden mi? Bence böyle gitmek daha mantıklı gibi. Hem etrafı daha iyi görebiliriz. Şöyle çıkalım ve tepeden bir etrafı gözleyelim. Buralar hep dağ. Bakalım. Açıklık bir alan illa denk gelir. Hmm. Şey var. Ee, birch ağaçlarının olduğu biyom var. Oraya doğru gidebiliriz bence. Şöyle atladım. Hardcore'dayız. Biraz sıkıntılı. Çünkü canımız hızlı gidiyor. Şöyle çık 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 kankam. Lan çıkamadım ya. Tamam neyse, buradan böyle atla. Devam et. Hadi kankacığım. Hadi canımın içi. Şöyle çık çık çık.
Hmm. Fena bir ortam sayılmaz ama velakin ki. Lan gittim. Küçücük toprağa değdim ve canım gitti ya. Kahretmesin. Neyse şuradan çıkalım. Şurası normal şey, e, ovalık alana çıkıyor gibi. Ama emin de değilim. Aa, orada ne var? O ağaç şeymiş ya. Yemin ediyorum portal falan zannettim ben onu. Tamam, güzel. Şuradan hemen şu üç köy koyunu. Hep köyün diyorum ben bunlara. Koyun halledelim. Güzel, on iki tane oldu yünümüz. Bu dört yatak demek. Gayet güzel. Ee, burayı en sevmediğim yer. Bir blokluk su. Ne yüzebiliyorsun ne gidebiliyorsun. <laughs> Çok saçma bir olay. Neyse. Şuradan şöyle devam ediyorum. Çiçeklik alana doğru. Ki gelmişiz bile. Şundan şöyle atlayalım. Selam kankişler. Şöyle geç. Şöyle zıplaya atlaya. Burayı da geçelim bir bakalım. Etrafta başka neler var. Lan düşmek istemiyorum, dur. Öleceğiz anasını satayım. Yemek ye. Fulle fulle fulle. Yemin ederim daha gitmeden düşe kalka öleceğim ya. Oo, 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 oo. Bayağı da derinmiş ha. Şurayı şöyle kıralım. Hı. Kanka et, niye hiç etrafta köy möy bir şey yok ya? Başka zaman hep denk geliyor. Şimdi böyle oynadığımız için mi denk gelmiyor? Çok garip ya. Zıplasana kanka. Hmm, nereye gitsek? Şurada ne var? Şurası ne? Aa, kara orman şeysi. Bir saniye çık bir. Beni, beni tilt etti şu tek blokluk yerler. Yani buradan zaten yüzeriz. Bir yemek ye. Bir tane daha ye. Tamamdır. Çıkabiliriz. Devam ki. Hmm, bakalım bakalım etrafta başka neler var. Başka başka başka. Hop şöyle geçtim. Abi lütfen bir şey çıksın ya. Bu ne? Karşıma bir şey çıkmıyor anasını satayım. <clears throat> Şuradan devam ediyorum. Bu bayamda geçersek güzel olur. Artık etrafıma güzel bir şeyler çıksın önüme falan filan.
Hmm. Koyamadım anasını satayım ya. Bir yemek yiyelim, canımız da olsun. O da bitti bile. Şuradan geçiyorum. Ve birazcık aynen açıklık bir alana geldik gibi sanki. Mikrofonum düşme kardeşim. Bir saniye. Heh. Belim ağrıdı. Heh. Şöyle bir düzgün oturalım. Ve bir yandan da devam edelim gezmeye. Etrafta ne var? Yine hiçbir şey yok. Şaşırtıcı bir durum. Şöyle çıktım. Koyunlar var. Şu bir koyun. Şu iki koyun. Şu üç koyun. Dört. Beş. Ve altı. Güzel. on sekiz yünümüz oldu. Çok iyi. Bayağı bir yatağımız olmuş olacak. Şimdi sağ tarafta pek bir şey yok. O yüzden bu tarafa doğru gitmemiz lazım. Ama burada da dağlar çıktı karşımıza ya. Neyse biraz da şöyle doğru gidelim. Şu yöne. Ee, domuzcuklar var. Koyunlar var yine. Koyunlardan üç tanesini bir eleyelim. Sen bir. Sen iki. Sen üç. Sen kurtuldun. Kolay gelsin kardeşim. Evet. Böyle gidince de sol tarafta sanki bir şeyler olabilirmiş gibi. Oy, iki blok zıpladım. Muhteşem bir hareketti. Yani bu tarafa doğru gidelim bence de. Orada ne var? Orada da pek bir şey yok. Oraya gitmeyelim o zaman. Aynen. Çünkü gerçekten orada da bir şey yok. Ve böyle gitmeye devam ediyorum ben. Abi boş ver oraları. Boş ver. Takılma hiç. İncen mi? Heh. Teşekkür ederim. Yüzmeyi biliyormuşsun kardeş. Çünkü bu özellik bir kaçta gelmişti? bir on ikide mi gelmişti bu özellik lan? Yemek ye. Lan ne yapıyorum? Koşamıyor bile karakter. Ye doy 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 doy. Fulle fulle fulle. Hadi oğlum. Bir. Son bir. İşte bu. Şöyle ağaçların tepelerinden Spider-Man, Spider-Man gibi konuşamadım. Zıplaya atlaya gidelim bakalım. Ulan ne parkur yaptım. Lan ağzımı açtım var ya, tak diye düştüm ya. Çünkü normalde hiçbir parkuru beceremeyen bir insanım. Hiçbir şey yapamıyorum anasını satayım.
Şöyle hızlıca geç. Hızlıca geç. Yemeğini göm. Abi etrafta hiçbir şey yok ya. Çok çıl çıldıracağım, hiçbir şey çık- çıkmıyor karşıma. Lan bir köy, bir portal, ne bileyim. Bir bir şey ya. Çıkarsana. Hiçbir şey yok etrafta arkadaş. Canımız gidiyor ara ara falan filan. Ama çok sıkıntı değil. Yemeğimiz falan idare eder yani, var. Böyle gidelim. Hızlıca buradan geçelim. Buradan geçelim. Ne tarafa doğru gidiyorum gerçekten emin değilim. on dakikadır yürüyorum anasını satayım ya. Çık.